Meclis üyesi arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, değerli gençler, istiklal ruhunu istikbale taşıyacak olan kıymetli gençler, ben de Aziziye ilçemizin bu Gençlik Kongresi'nde sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti belirtiyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Bey, bugün başkanımız da oradaydı. Bir bakanımız burada olduğu için buraya iştirak edemediler. Sizlere selamlarını ilettiler. Ben de onu sizlere iletiyorum ve buradaki kongremizin de verimli olmasını, hayırlı olmasını danışma meclisimizden iyi istişareler çıkıp geleceğimize, yerele katkılar sunmasını istiyorlar. Kıymetli katılımcılar, ben de başkanımız sosyal belediyecilikten bahsetti. İnsanlara dokunmaktan bahsediliyor. 31 Mart 2019 yerel seçimlerine az bir süre kaldı. Bunun için çalışıyoruz. Burada bunu daha iyi özetleyen Hacı Bayram Veli'nin bir sözünü hatırlatacağım. Bununla beraber bu bize bir öncülük yapacak. Diyor ki insan aslında şehri inşa ederken taşın toprağın arasında kendini inşa eder. Eğer kalbi taş gibi ise şehri taş gibi olur. Eğer kalbi sevgiyle, aşkla, muhabbetle doluysa şehri de gülistan olur, gülden bir bahçe olur. Şimdi şehir ve insan birbiriyle o kadar etkili ki yine bunun karşılığında Elif Cansever diyor ki insan yaşadığı yere benzer. Yaşadığı yerin suyuna benzer, toprağına benzer. Suyundaki balığa benzer, dağındaki çiçeğe benzer. Demek ki insanla şehir o kadar iç içe geçmiş ki eğer hem biz şehirleri inşa ediyoruz ama aynı zamanda da şehirler de insanları etkiliyorlar, insanların geleceğini oluşturuyorlar. Onun için hakikaten şehirlerin bu başkanımızın da anlattığı gibi yeşil alanlarının, sosyal donatı alanlarının, eğlence merkezlerinin bu kadar olması buradaki insanlarımızı da daha geleceğe medeniyetimizi taşımalarına Yardımcı olacaktır. Tabii ki gençliğimiz bütün bu yerel hizmetlerin yanında çok önemli bir bölgede yaşıyoruz. Yaşadığımız Türkiye'miz bir taraftan Orta Doğu'da, bir taraftan Balkanlar'da, bir taraftan Avrupa'da, bir taraftan Asya'da, bir taraftan Kafkaslara açılan kapıda, bir taraftan Avrasya'ya açılan kapıda. Onun için Türkiye adeta dünyanın merkezini oluşturuyor. Aynı zamanda hem Türk dünyasının hem İslam coğrafyasının bir umudu oluyor. Gençliğimiz sadece yerelde yapacağımız hizmetlerin yanında, ben belediye hizmetlerimize defaten girmiyorum. Aynı zamanda ulusal olarak da Türkiye'nin bu önemini bilip ve böyle yaşadığımız bir coğrafyada dış ilhaklar tarafından yapılan olumsuzluklar ve bulunduğumuz coğrafyadaki siyasal zeminin oynaklığı, sürekli değişen yönetimleri bilmenizi istiyorum. Çünkü istikrarın çok önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü istikrar o kadar önemli ki, istikrar madenlerden önemli, altınlardan önemli. Yaşadığımız mesela bölgede çok daha verimli topraklar olmasına rağmen bazı ülkelerin ne durumda olduğunu hep beraber biliyoruz. Ama Türkiye bu istikrarı, bu birliği, beraberliği sağladığı için aynı zamanda bu petrolleri, verimli toprakları olmasına rağmen buradan gelen insanlara da adeta bir sığınacak son liman olmuş bir kale olmuştur. Ben tekrar burada emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bu danışma meclisi toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum.